Amerika'da başkanlık seçimlerini Donald Trump kazandı gibi görünse de perde arkasında asıl kazanan ünlü iş insanı Elon Musk oldu. Yapılan son araştırmaya göre Musk'ın serveti seçimden sonraki bir haftada yetmiş bir milyar dolar arttı.
So many different great things. Where, where is he?
Dünyanın en zengin iş insanları arasında ilk sıralarda yer alan Elon Musk, seçim yatırımının meyvesini toplamaya devam ediyor. Tüm gücüyle Donald Trump'ı destekleyen Musk, seçim kampanyasında yüz otuz milyon dolardan fazla harcadı.
Something called Starlink.
Ancak seçimlerin üzerinden bir hafta geçmesine rağmen serveti yetmiş bir milyar dolar arttı. Böylece Musk'ın seçim harcamalarının getirisi bir haftada beş yüz kırk altı kat oldu. Toplam serveti üç yüz otuz beş milyar dolara yükseldi.
And another who was fist pumping after getting shot.
Bloomberg Milyarderler Endeksi verilerine göre Musk'ın seçim günü olan beş Kasım itibarıyla toplam serveti iki yüz altmış dört milyar dolar civarında seyrediyordu. Tesla'nın C E O'su Musk, Trump'ın en büyük destekçisi konumunda. Kampanya sürecinde yüz otuz milyon dolardan fazla bağış yaptı.
So many different great things. Where, where is he?
Musk'ın servetindeki artışın önemli bölümü Tesla hisselerinden geldi. Tesla hisseleri seçimden bu yana yüzde kırk iki artarken şirketin piyasa değeri bir nokta bir trilyon doların üzerine çıktı.